Yani çok iyi para.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün diyet menülerinize ekleyebileceğiniz bir fit kurabiye tarifi vereceğim. Hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı. Hemen malzemelere geçiyorum. Bir su bardağı yulaf ezmesi, ben kuru meyveli olanını kullandım. Tarçın, bir yumurta, muz, ceviz ve fındık içi kullanacağım. Bütün malzemeleri karıştırıyorum. Daha sonra kıvamına göre tam buğday unu ve süt de ekleyebilirim. Tepsiye koyduğumuzda yayılmasın diye biraz kıvam vermek için tam buğday unu koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Çıkan harcımı tepsiye yuvarlak şekiller halinde döküyorum. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi fırına atacağız. yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Kurabiyelerimiz çıktı. Çok güzel bir şekilde kızarmış üstü. Diyetlerinize mutlaka ekleyin. Ee, içerisine kuru incir, kuru kayısı gibi diğer kuru meyvelerden de ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlı bir şekilde değişir. Düşük kalorili fit kurabiye yapanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.